Merhaba arkadaşlar. General Mobile 20 Pro telefona Android 11 güncellemesi geldi. Ayarlar kısmından telefon hakkında bölümüne giriyoruz. Buradan yazılım güncellemeye tıklıyoruz. Güncelleme kontrolü yapılıyor diyor. Ve Android 11 burada 1.67 GB bir dosya indirilecek. İndir diyorum. Ve indirme işlemi başlıyor. Ve indirme işlemi tamamlandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güncellememiz indikten sonra şimdi güncelleye basıyoruz. Ve cihaz yeniden başlatılacak. Şimdi bekliyoruz. Tamamen kendisi güncellemeyi otomatik yapacak. Evet, yükleme başarıyla tamamlandı ve Android 11'e geçtik arkadaşlar. Bütün ayarlarımız aynı. Şöyle sistemin bilgilerini göstermek istiyorum. Telefon hakkında Android sürümü 11 oldu. Böylelikle General Mobile 20 Pro telefonumuzu Android 11'e güncellemiş olduk arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.